Sevgili Oğlaklar merhabalar. Bugünkü yayınımızda yirmi dokuz Mart Koç burcu Güneş tutulmasını konuşuyor olacağız. Ancak yanı sıra Mart ayını konuşuyor olacağız. Çünkü çok önemli bir Mart ayı yaşıyoruz. Neden önemli bu kadar Mart ayı? İki tane tutulmamız var. on dört Mart, yirmi dokuz Mart. Aynı zamanda Mart ayında Venüs ve Merkür iki ayrı burçta, Koç ve Balık olmak üzere iki ayrı burçta, burçta retro yapıyor olacaklar. Ve yanı sıra gelelim en büyük olaya, Neptün yıllarca transit edeceği Koç burcuna Mart'ın otuzunda girecek ve hemen akabinde yirmi beş Mayıs'ta Satürn de Koç burcuna geçecek. Bu demektir ki sizler bu kadar çok Koç burcu transitinden kare açıyla etki alıyor olacaksınız. Yani oldukça önemli, çok etkin, çok e, gelişmeli, değil mi? Çok dinamik bir döneme, belki yıllar sürecek döneme giriyorlar.
Çok uzun sürecek, evet.
Uzun sürecek ama tabii ki derecenize göre, yükselen derecenize göre e, etki alıyor olacaksınız. Yani bu herkes için hep böyle, tüm oğlaklar için e, sürekli sürekli bu kadar da e, dinamik olacak anlamına gelmiyor. Derecenize, derecenize bağlı olarak dönemsel olacaktır bu dinamizm. Evet Esra'cığım, e, konuyu çok da uzatmayalım. Haritaya şöyle bir baktın, ne dersin oğlaklara?
Oğlaklara yeniden başlamaya hazır mısınız derdim şu görünümde.
Ha. E, nasıl hazır olmasınlar? Yani böyle bir Koç burcu gelmiş, iç dünyalarına yerleşmiş.
Evet.
Öyle değil mi?
Tabii dördüncü evlerinde bir güneş tutulması. Burası sonlar ve başlangıçlar. Bitişler yaşanmış olabilir, yaşanacak olabilir. Ama tutulma diyor ki yeniden başlamaya hazır mısın? Uzun bir süredir de aslında hazırlar. Neye peki? Özellikle de şimdi oğlaklar diyecekler hep iş konuları ama görünümler o şekilde.
Evet.
E, zihinlerinde özellikle de kariyerle ilgili, işle ilgili, hedefleriyle ilgili alanda geçmişe yönelik biraz değerlendirme yapıyor olabilirler ve süreçte de yapacaklar gibi. E, burada içsel olarak oğlakların iş konularında e, her şey yerinde olsa bile e, oğlakları tatmin etmeyen bazı durumlar gelişebilir ya da içlerinde böyle hissediyor olabilirler. Kendi potansiyellerini tam olarak yansıtamamış gibi hissedebilirler. E, o yüzden de burada kariyerle ilgili özellikle de belki bir yön değişimi gerçekleşebilir.
Hı hı, hı hı.
Yani şimdi kimi oğlaklar için iş yaşamlarında ayrılmalar, istifalar, yeni başlangıçlar da gelişebilir bu arada. Hani tamamen e, tutulmalardan hani yol ayrımlarını gösterir bize.
Evet.
Ama e, bir taraftan da sonlarla birlikte yepyeni taze başlangıçların da olduğunu gösteriyor bize tutulma. O yüzden de motivasyonlarını düşürmesinler.
Esra'cığım, iki bin yirmi dört yılında bu tutulmanın tam karşı aksında bir tutulma yaşamışlardı. O da neydi? E, kariyer hayatlarına yön veriyordu ama belki de ilişkilerine, evliliklerine de e, yön verdi.
Evet.
E, şimdi de bir sene sonra geldik aynı yerde biraz bir tutulma daha var. E, bu tutulma da retrolarla geliyor.
Evet.
Yani iki bin yirmi dörtte ne olmuştu onlara?
Hı hı, hı hı.
Belki iki bin yirmi üçten de alabiliriz süreci.
Tabii tabii iki bin yirmi üçte başladı Koç ve Terazi hattındaki tutulmalar.
Değil mi? Hı hı.
Ama iki bin yirmi dört iki Ekim'de on derece Terazi burcunda bir tutulma gerçekleşti. Ama o tutulmanın etkileri de hani Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım o dört ay, e, özellikle de iş konularıyla ilgili, kariyerleriyle ilgili ve, e, ilişkilerinde, ilişkilerinin geleceğiyle ilgili, bu evlilik ilişkisi olabilir, iş ortaklığı olabilir.
Hı hı.
Oralarda yeni başlangıçlar oldu mu ya da sonlanmalar gerçekleşti mi? Belki de bu tutulmayla birlikte, e, tamamen sonlandırılması gereken bir şey olabilir ve yeni başlangıçlar olabilir ya da üzerinden, e, geçilmesi gereken, geçmişten gelen sorunlar olabilir. Burada artık biraz daha yön değişimi, e, kadersel bir yön değişimi olacak gibi oğlaklar için. Önemli, yani yerleşim yeri, yerleriyle de ilgili değişimler olabilir bu arada.
Evet, taşınma rahatlıkla gelebilir.
Taşınmalar olabilir ya da, e, aileyle yaşayan oğlaklar için bireyselleşme, biraz daha bu alandan özgürleşme durumları olabilir. Ama şimdi, e, ev alım satım durumları olabilir. Bu, buna bağlı olarak statüleri değişebilir. Yani bir ev sahibi olmak, toprak sahibi olmakla ilgili.
Hı hı, hı hı.
Sadece şunu söyleyebiliriz. Neptün hemen tutulmanın ertesi günü otuz Mart'ta Koç burcuna geçecek.
Hı hı.
Yine dördüncü evlerine, evet, yeni başlangıçlar olacak ya da bir şeyi sonlandıracaklardır, e, öncesinde. E, bunu gerçekten düşündüler mi? Bu hızlı bir karar mı? E, onu düşünmelerinde, analiz etmelerinde fayda var. Çünkü bu sonlanma onlarda bir hayal kırıklığı da yaratabilir. Çünkü Neptün'ün dağıtıcı özelliği var aynı zamanda.
Aynen.
E, ya da idealize ettikleri bir durumu mu acaba, fazla büyüttükleri bir durumu mu başlatacaklar? E, buna bir bakmalarında fayda var. Çünkü çok uzun vadeli olacak bu.
Aslında Esra, konuya şöyle bakabilir miyiz? Yani e, Oğlaklar daha Satürnyen bir burç.
Evet.
E, aslında e, azimli, sabırlı, sorumluluklarını bilen, hedef odaklı bir burç. Enerji diyelim. Burç değil de bir enerji.
Hı hı. Evet.
Şimdi geliyor onların e, iç dünyalarına e, bir Neptün Koç enerjisi yerleşiyor. Yani daha dürtüsel, daha aceleci, e, değil mi? Hayallerini hemen yapmak isteyen, belki düşünmeden harekete geçirecek olan ya da hayallerinde yanılabilecek bir enerji geliyor.
Evet.
E oraya bir Satürn de gelecek. Belki Neptün de dengeleyecektir tabii Satürn. Daha somut hareketler isteyecektir. Ya da yapacağın eylemin sorumluluğunu al, almak zorunda kalacaksın uyarısı yapacaktır. Fakat sanki şöyle, katılır mısın Esra? Oğlaklar sanki e, yeni bir enerjiye alışıyorlar iç dünyalarında.
Ve bu uzun yıllar onları kovalayacak bir enerji.
Evet. Evet, bilinçaltı, atalar, köklerle ilgili, köklerden gelen aktarımlar, e, spiritüel alanlara da e, yönelebilirler.
Değil mi? Kökler, aynen, aynen. Ya evet.
E,
Yani ev ortamlarında, iç dünyalarında, bilinç dışlarında değil mi?
evet.
Aileyle ilişkilerinde pek çok alanda.
Evet, aileyle ilgili sorumluluklar da olabilir. Şimdi Satürn de Koç burcuna geçecek yirmi beş Mayıs'ta. Satürn Oğlakların yükselen yöneticisi, yani kendi yöneticileri. Şimdi kendi yöneticileri yeni bir burca geçtiğinde çok önemli Oğlaklar için.
Hı hı, hı hı.
Şimdi hangi alanda? Ee, kendi bulundukları ev yerleşim yeri, aileyle ilgili alanda ama aynı zamanda e, nerede oturuyorlar, bir taşınma, yurt dışı, uzak mesafe, yine kariyerleriyle ilgili belki de işe bağlı olarak yer değişikliği yapmak durumunda kalacaklar.
Hı hı.
Böyle bir teklif de alabilirler bu arada. Şimdi bu teklif ne kadar gerçekçi, e, buna bakmalarında fayda var. Tabii bireysel doğum haritalarında o e, farklı şeyler söyleyebilir ama genel anlamda e, bu anlamda uyarabiliriz.
Tabii bu da aynen. Bireysel haritalar farklı etkileri de e, dahil edebilir. Esra'cığım son olarak ilişkilere de e, değinelim mi?
Hı, evet.
Oğlakların karşısında bir Mars ilişkilerde bir e, retro oldu.
Uzun süredir. Hı hı.
E, oraya sonradan bir Jüpiter gelecek. E, bu retroda sonuçta evet e, derece olarak yakın değil ama e, tutulmayla bir kare açıda, Şiron'la kare açıda. Belki oğlaklar biraz içleri buruk mu, kırık mı, e, ortaklarından dolayı mı, eşlerinden dolayı mı? E, ne dersin?
Evet. Tabii ilişkilerde şimdi bu yeni bir şey değil. Aslında bize gösteriyor Merkür de retro. İlişkilerinde geçmişten gelen sorunlar varsa, tekrar ediyorsa artık bu tutulmayla birlikte bir Mars-Şiron karesi de var. Bunun e, acısını ya da onları rahatsız eden durumu daha yoğun hissedebilirler. Artık daha görünür olabilir onlar için. İçsel olarak da bunu daha yoğun hissedebilirler. Ve hani bu görünüm eğer böyle bir ilişki içerisindeyse e, sonlanmalar da olabilir tabii. Yol ayrımlarını gösteriyor. Ama hani e, şöyle bir şey söyleyebiliriz. Yalnız olan oğlaklar içi, içinde bir ilişkiye oldukça yoğun ihtiyaç duyabilirler.
Hı hı.
Çünkü bir taraftan burada e, sorumluluklar e, fazla, e, planlı sistemli ilerliyorlar ama duygusal ihtiyaçlarını da bir süredir görmezden geliyor olabilirler.
Hı hı.
Biraz daha buraya da ihtiyaçları artacak gibi. O yüzden e, bence kimi oğlaklar evlilik kararı da alabilir. E, hatta yeni tanışmalarla birlikte hızlı evlilik kararı da alınabilir.
E, böyle retrolu bir süreçte öneriyor muyuz diyelim bir, ama ikincisi hemen ardından ben ekleyeceğim. Diyeceğim ki tutulmayla gelen bir evlilik kararı sanki de gerçekleşir. Ne dersin?
Kadersel.
Kaderseldir ve gerçekleşir. Sevgili oğlaklar, gayet önemli bir dönemden geçiyoruz. Ee, sizler için de öyle olacak. Tutulmanın hayatınıza iyilikler getirmesini dileriz sevgilerimizle.